Ben Ferdi BİCİK. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle park konusunu öğrenmeye çalışacağız hep birlikte. Öncelikle arkadaşlar ben parkı üç çeşide ayırıyorum. Parkın başı, parkın ortası, parkın sonu. Bu üç çeşidi sizlerle hep birlikte işleyeceğiz. İlk baştan günümüzde bu kadar boşluklar olmuyor. Ne yazık ki yollarda. Yollarımız, şehir içlerimiz çok dar. Bazı yerlerde diyelim, genelleme yapmayalım. Şimdi arkadaşlar eğer e, burada bir park arıyorsanız sola yapışıp giderseniz daha sağlıklı olur. Çünkü park yerinizi bulduğunuzda manevra alanlarınız daha iyi olacaktır. Genelde Türkiye'de sağdan aktığı için trafik genelde fark ederseniz hep park yeri sağ taraftadır. Burayı tek yol olarak düşünmenizi istiyorum. Onun bir hemfikrinde olalım. Burası tek yol olduğu için buraya daha yakın giderseniz, şu an parkımız yerimiz bura. Eğer park yeri burada çıkabilir. Şansımıza bura çıktı. Ne, ne demek oluyor yani? Bu park yerini daima aradığımız için sabit hızlarla seyir halinde olacağız. Hızlı bir şekilde hareket etmeyeceğiz. İkincisi ise dörtlümüzü yapmayı unutmayacağız. Ani frenler yapmayacağız. Bu ne demek oluyor? Sabit hızla gidersen ani fren yapmazsın. Yani parkı bulduğum birlik laps diye el frenini frene basıp durmayın, durmayın. Önemli değil. Başka bir yer bulursunuz. Önemli olan sağlık. Şimdi arkadaşlar parkın başında parkımızı fark ettik. Arkadaşlar eğer parka yakın giderseniz her zaman avantajlı olursunuz. Şimdi parka ister hilal çizip içinden çıkabilirsiniz. İsterse paralel bir şekilde yanında durabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Bu kadar boşluk olmayacağı için arkadaşlar günümüzde böyle bir, bir boşluk bulamazsınız. Kusura bakmayın. Böyle bir boşluk bulamazsınız. Ya bulamayacağınız için daha dar almanızı tavsiye ediyorum. Bu yani varsa alelade yapabilirsiniz ama kendinizi yokmuş gibi alıştırın ki zorlu bir süreçlerde çok rahat bir park elde edin. Şimdi geri geliyorum ben. Yokmuş gibi varsaydım. Paralel bir şekilde çıktım. Şu kamera açımı da değiştireyim. Paralel bir şekilde çıktım. Şu şekilde diyelim. Hilalin içinden çıktık. Geri geri geldik. Tam kırdık. Parkın başında olduğum için sol tekerim girdikten sonra sağ tekerim de temasa yakın olduğu anda parkın başında bu şekildedir. Bunu pratik yaptıkça kendinizi geliştirirsiniz.
Geç veya erken kırış şeklinize göre arkadaşlar park girişinizi ayarlayacaksınız zamanla. Ben parkı bu oyunda öğrendim. Şimdi arkadaşlar size şu konuya değineceğim. Ne demiştik? Yol buradan aktığı için ben aracın buraya çok yakın olmasını istemem. Çünkü aracınız dışarıdan gelen maddelerden etkilenebilir. Aynanız kırılabilir, çarpabilirler. Yani siz diğer köşeye yakın olmanız gerekiyor. Tabi risk her yerde risktir ama buna dikkat ederseniz daha sağlıklı olur. Gene bazı araçlarda araç sensörü yok. Ben araç sensörü hani hiç park bilmeyenler için araç sensörünü öneriyorum. Yani kaç santim kaldığını falan size bilgisini veriyor. Çok sağlıklı oluyor. Ne demiştik? Ben bu e, parkı bu oyun sayesinde lise yıllarımda öğrendim. Aracımı aldıktan sonra da e, parkımı pekiştirdim. Parkın başında bu şekilde yapıyoruz. Şimdi aracım e, videomu durduruyorum. Parkın ortasından ki örnekten devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Parkın ortasındayız. Size ne demiştim? Bu taraf bazen kaldırım olabiliyor veya yol, yolumuz dar oluyor. Bu şekiller olduğu için arkadaşlar şimdi ben o yolu dar olarak düşünüyorum. Burayı kullanmayacağız. Burası kaldırım. Tamam, aklınızda bulunsun. Kaldırım veya araçlar var. Müsait değil. Ben de ne yapıyorum arkadaşlar? Parka yakın tek yol demiştik ki, tek yön demiştik. Parka yakın olabilecek yerden gidiyorum. Burası da boş olabilirdi ama buraya dolu araçlar var. Bu öyle gidiyorum. Ve arkadaşlar burada gördüm. Parkın ortasında burayı göreceğim. Gördükten sonra arkadaşlar burada gördükten sonra burada hafif kıvırıp hilal çizip içinden bunu da yapabilirsiniz. Ne demiştik? İleriye doğru gittiniz. Hafif boşluk buldunuz. Tamamen girin. Bakın arkadaşlar. Bilerek aracı sığdırmadım. Böyle durumlarda zaten bak şuradan geri geri geleceğim. Direksiyonu kırmayayım. Bak bir şeyi fark etmenizi istiyorum. Zaten bu araç park olmayacak. Neden biliyor musunuz? Bu teker girmedi yani buraya. Buraya girmediğini fark edin. Çünkü burayı kullanamadık yeterince. Burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada tekrar öne kırıp geri gelmekten ziyade dışarı doğru çıkacaksınız. Manevra alanı oluşturacaksınız. Şimdi hep birlikte yapacağız. Böyle sola kırıp içeri girmektense, bak böyle içeri girmektense hayır bunu yapmanızı istemiyorum. Geri, geri geldiniz bu şekilde. Tekrar arkadaşlar parkı bir saniye ileriye gideceğiz. Trafiği tehlike atmadan tekrar geldik arkadaşlar. Bakın ne kadar çıktık. Şimdi tamamen kırın ve şu anda kurtarabilecek bir boşluk var.
Risk atmadan parkımız tamam. Şöyle de toparlayabilirsiniz. Daha sağlıklı güzel bir park gözükmüş olur. Arkadaşlar buradan uzak durun. Çünkü bakın bu ara, adamın aracı tekeri dışarıda. Bir araç çarpsa problem. Bakın şu araç güzel. Şu araç iyi, fena değil. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Biraz önce ne demiştim? Geri geri geldik. Aracın parka girip girmeyeceğini artık bileceksiniz, öğreneceksiniz ve öne doğru zorlamaktan ziyade kendinize açı oluşturacaksınız. İleri doğru gideceksiniz belli açılarda. Aslında park bir geometridir. Geometri sanatıdır. Aracı park ettikten sonra inin, mutlaka bakın. Beğenmezseniz tekrar park edin. Kendinizi geliştirin. Böyle bir bakın yani lastiği nasıl, e, durumu nasıl. Lastiği kesinlikle açık park istemiyorum. Bak şu şekilde park olmaz. Bir şekilde şöyle göstereyim. Bu park yok. Böyle bir park yok. Böyle bir park anlayışı yok. Neden? Şimdi buradan hatta şöyle göstereyim ki daha iyi anlayın. Şimdi bak buradan bir motor çarpabilir. Buradan bir motor çarpabilir. İkinci, şimdi geri aldığımızda bakın böyle bir park çeşidi yok. Şöyle bir park çeşidi yok. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar parkın sonundaki versiyonumuza geçeceğiz. Videoyu durduruyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar artık parkı son anda fark ettik. Durdurduk aracımızı. Arkadaşlar burada müsaitlik alan varsa işimiz çok basit. Hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Müsaitlik alan varsa kırın bu şekil. Oh mis. Bunu göstermeme gerek yok. Buradan sonrasını park edersiniz, tamam mı? Orada müsaitlik varsa. Müsaitlik yoksa geçelim hemen. Fark ettiniz. Burada sonda fark ettiniz. Aracınızla küçülüyorsunuz. Tamam mı? Küçülmek denir buna. Şu şekilde. Şurada ben biraz açtım. Onu sizden özür diliyorum. Burada açmamam gerekiyor. Şu, şu ne demiştik? Şuraya dolu demiştik. Ona göre yapacağım. Şimdi geri geldik. Açtım. Orada dolu demiştik arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Yine açtım ya. Bir saniye. Geri geldik arkadaşlar. Şimdi açmamam gerekiyor. Tekrar buraya yaklaşmam gerekiyor. Anladınız mı? Yaklaştım. Tekrar ileri aldım. Parka girmeyin. Kurtaramayacaksınız çünkü. Hafiften burnunu verin şu şekilde. Bunu tekrar göstereceğim size büyük ihtimal. Çünkü kafanız karışmış olabilir. Oo, kıramadım. Pardon. Telefondan biraz zor oluyor.
Oldu. Bunu ayarlarsınız arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi size tekrar göstereceğim. Çünkü tam istediğim olmadı. Anlatabildim mi? Tam istediğim gibi gösteremedim. Anlamayanlar olabilir. Hemen parkı son anda fark ettiniz. Son anda fark ettiniz. Ne demiştik? Hatta şöyle yapalım. Arkanız müsaitse geri geri park edersiniz. Geri geri gelirsiniz. Bu zaten başlangıç noktasına gelmiş olursunuz. Bu bir ihtimaliniz olsun. İkincisine geliyorum. Burada fark ettiniz sonda ne demiştik? Küçülüyoruz. Sola doğru kırdınız. Tamam mı? Bak, araç park etmek bir geometridir. Bakın. Paralelliğe yaklaştım. Şunu hareketimi yaptım. Hafiften şöyle bir saniye direksiyonu döndürebilsem geri geliyorum. Bu boşluk hala duruyor bakın. Biraz aracımı saldım toplasın diye, toplasın. Hafiften tekrar kırdım. Sol tekerim girdi. Parkın başındayız. Tamamen kıracağım artık. Ama sağ tekerime müsaade etmem gerekiyor. Çünkü yoksa iki hamle de yapmam gerekir. Bakın görelim. Çünkü sağ teker eğer girmezse girmedi. İstediğim gibi girmedi. Ne yapıyoruz? Öne doğru gidiyorum. Gidiyorum. Biraz sol yapıyorum. Şimdi tekrar şu an tekeri sokmam gerekiyordu. Soktum. Biraz toparladım. Biraz anlatamıyorum ama idare edin. Tamam mı? Umarım çarpmam. Çarparsam çok kötü olacak. Video çöp olur. Olmaz mı? Olmaz. Tutarız ya. Arkadaşlar sonda yine çok iyi anlatamadım ama idare edin. Video çöp olmasın. Umarım başarılı olur. Yani sizden istediğim pratik yapın ya. Ya pratik yapın. Siz bunu başarırsınız. Ben inanıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone yazayım. Abone. Beğenin. Yorum yapın. Cidden başarılıysa başarılı yazın ya. Ben çünkü cidden bu oyun bu oyun sayesinde park öğrendim. Samimi söylüyorum. Yani bu oyun sayesinde aracımı park edebiliyorum. Park etmekte bazen zorlandığım zaman olabiliyor ama cidden bunun geometrisini kullanıyorum. Sadece e, bu park düz park. Yani daha farklı park çeşitleri var. Belki zaman zaman videosunu yapıp sizlere atarım. Desteklerinizi esirgemeyin. Size manzarayı da göstereyim. Burası Kırıkkale. Bilenler bilir, bilmeyenler de öğrensin. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Beğenin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.